Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Null's Brawl oynayacağız. Null's Brawl. Şimdi daha demin yenildik, dördüncü olduk ama bizim proluğumuzu
Videodaydık arkadaşlar daha demin ama yenildiğimiz için sildik. İnşallah
ben sildim. Sen sildin mi?
silmek.
Sildi bu da. Ben 8 biti çok seviyorum da Leon'a karşı hiçbir şey yapamıyor.
Ben sildim. Ay, hepinize merhaba arkadaşlar.
Rico'yu almak istiyorum. Rico güzel mi?
Bugün sizlerle Brawl Stars oyunu video ben kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar daha demin full yenildik.
Evet, o yüzden. Arkadaşlar ama biz pro olduğumuzu kanıtlayacağız size.
Ben Sprout oynuyordum.
Pro olduğumuzu kanıtlayacağız.
Arkadaşlar bakın Sprout'u ne güzel 27 rütbe yapmıştım. Bakın.
Hadi hadi.
900'den 300. Bir şey demiyoruz. Neyse arkadaşlar inşallah Leon'la da bir şey yapar. En sevdiğim karakter zaten Leon. Bari Leon için yapalım.
Benim en sevdiğim karakter 8 bit ama çok yavaş olduğu için hemen ölüyor.
Ama o zaman neden seviyorsun?
Seviyorum ama vuruşlarını seviyorum kanka. 8 bitin vuruşları çok güzel.
Bir de aksesuar da iyi ya. Bir de yıldız gücü de iyi.
Hı hı.
İki tane, bir tane de doğma hakkı var, bir de ışınlanıyor.
Evet.
Aga başladık.
Abi yine direkt direkt bak.
Aga ben klonumu koyuyorum oyalamak için. İnternet de gitti.
Tamam.
Hadi klon sen birini oyala. Şunu kırıyorum aga ben. Leon yakından çok iyi vuruyor ha. Arkadaşlar bakın iki vuruşta kutuyu yok ettim be.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Aha, burada. Abi Leon'un şeyiymiş ya.
Aga ben görünmez olmak istiyorum ya.
Geber geber.
Hadi. Lan
Abi şunları şurada gebertsek var ya süper olur be. Aa, geberdi biri.
Aga ben
Abi Crow gitti, öldürdü. Beni öldürdü. Öldürdü.
sonunda buldum. Vurdum.
Gebereceksin Crow. Geberdin. Crow'u geberttim kanka.
Aga başka 8 bit var.
Abi. Şu tarafa attım.
Aga ben şunların peşine gidiyorum.
Yanıma gel, yanıma gel.
Geliyorum. Aksesuarını kullandı.
Yanıma gel kanka.
Abi başka Leon geldi. Yıldız gücünü koydum.
Arkadaşlar sesimi duymamış olabilirsiniz çünkü hoparlör kısmına elimi koymuşum. Şu 8 biti öldür.
Abi var ya yük toplamış aga.
Şu 8 biti öldür abi.
Abi şu 8 biti öldürürsek yaşadık.
Aa, 8 bit.
Hesaplaşma. Arkadaşlar proluğumuzu göstermeye başladık. Bu arada internet gitti. Kolumu koydum aga.
Pro. Abi 8 bit nerede?
Lan burada ikisi de burada. Görünme. Kanka gitme, özel gücümü bir tur kullanayım lan.
Gebereceksin 8 bit.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Aa, kaç.
Kazandık.
O şaka mıydı aga?
Beni öldürdü lan 8 bit. Kazandık. Promuz işte pro pro.
Oha, Ronaldo iklimini öldürdük lan.
Pro. Proluğumuz işte arkadaşlar. Proyuz biz.
Arkadaşlar proluğumuzu gösterdik be.
Pro.
Crow da AFK çıktı.